Niğde'mizi çok güzel bulduk. Çok lezzetli buldum. <laughs> Hakikaten şu an oyun öncesinde bu yediklerimizi nasıl yakacağız? Onun için de acaba bir şeyimiz var mı? Bir şefimize soralım. Özel bir karışım var mı?
Yani yemekten sonrası için mi?
Yani yakmak için mi?
Yani soda tavsiye edebiliriz şu an sadece ama borumuzun bor sodası.
Evet.
Ama yemeklerimiz zaten öncesiyle de sonrasıyla da hazmı düşünen yemekler genel olarak. Çok yormadık sizi de aslında, bir tadım menüsü ikram ettik. İnşallah memnun kalmışsınızdır.
Evet, ben özellikle Niğde tava tav oldum diyebilirim yani hakikaten beni tam 12'den vurdu, tavladı. Çok evet.
Finali Göllüdağ ile yaptık. Göllüdağ tatlımızla yaptık finali. İnşallah onu da beğenmişsinizdir.
Zaten ben tatlı insanıyım. Tatlı bir insan olduğum için ayrıca <laughs> şeker, şeker bir adam olduğum için tatlıyla aram çok iyidir. Hiçbir tatlıya hayır demem ama bu da hakikaten
Afiyet olsun.
çok keyifli, çok lezzetli. Ellerinize, emeğinize sağlık.
Afiyet olsun. Beğendiyseniz.